Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün 8 Eylül günlerden çarşamba, Sinop Şehir Kulübü bahçesindeyiz. Hemen yanımızda Doğan Özdemir var. Doğan Bey, isterseniz ben size Doğan Özdemir diyorum ama isterseniz kendi kendi tanısın. Evet Doğan Bey, önce kendinizi bir tanıtın izleyicilerimize.
Merhabalar. Adım Doğan Özdemir. Sinop Türkeli doğumluyum. Veteriner hekimim. Tarım Müdürlüğü'nden emekli oldum. Sinop'a 1990 yılında Saraydüzü ilçesine ilçe müdürü olarak geldim. 93'te merkeze geldim. 2002 yılında emekli oldum. Kliniğim vardı. 2012 yılında onu da kapattım. Ve şu anda hür generalim. Hiçbir iş yapmıyorum. Tek yaptığım okumak ve yazmak. Biraz yaşamın keyfini çıkarmak. Şu an
Herhalde bugün de burada, pardon lafınızı kestim.
tabii.
Rahmi Bey'e kitap mı imzalıyorsunuz?
Evet, sevgili dostum, birlikte çalıştığımız arkadaşım.
Kitabımızı imzalı. Evet, Rahmi Balfidan, evet, görüyorsunuz. Ben de tarımda emekliyim. Rahmi Bey de tarım emekli. Üç tarımcı bir aradayız.
Evet, doğru, isabet oldu. Şu anda eski tarımcılar bir araya geldik. Günler çok çabuk geçmiş. Gerçekten bir düşünüyoruz. 2002'de emekli olmuşuz. 20 seneden falan bahsediyorum. Sizlerin de ona yakın rakamlar.
Maşallah.
Günler su gibi akmış.
Evet, romanlarınızdan, kitaplarınızdan bahsedelim.
Eski dostlar. Evet.
Son kitabınız.
En son yazdığım bir roman. Bundan önce iki tane kitabım vardı. Onlar birbirini takip eden Acısıyla Tatlısıyla ve Eğrisiyle Doğrusuyla isimli iki kitaptı. Onlar da bu zamana kadar olan şeyi anlatıyordu. Yaşam öyküm ve anılarımı anlatıyordu.
Hı hı.
Onlar birinci kitaptan bir miktar elimde kaldı. İkinci kitaptan basım evlerinde, kitap evlerinde, internet üzerinden bulunabilir. Bu kitabım da henüz daha yeni çıktı. Sanırım yakında yayın evlerine de düşecek. Elimde de çok az miktarda imzalamak için aldım. İsteyen arkadaşlarıma veriyorum. Romanımın konusu da kısaca insan ve şeytan kavramları üzerinde geçiyor gibi görünse de tarih biraz eskilere dayalı bir tarihten alınarak üç kuşağın yaşam öyküsü, bir noktada buluşmaları ve burada başlarından geçen bir olayı anlatıyor.
Evet, konusu nedir? Onu...
İçinde çeşitli şeyler var. Tarihi bilgilerden cinayete kadar uzanan bir yol var. Kısaca bu kadarını söyleyeyim. Okudukça artık okuyanlar kendileri değerlendirir.
Evet, son olarak nereden temin edebilirler de okuyucular?
Ben şu anda bende az miktarda var. Benden temin edebilirler. Facebook'ta da yayınladım. Ulaşmak isteyenler. Benim telefonumda ve 0542 257 00 98.
Bir telefon numarası verseniz izleyenler.
Bu numaradan beni ararlarsa ayırırım. Bir hafta sonra falan da internet kitap evlerine düşecek kitap. O zaman internet üzerinden de satın alabilirler. Söyleyeceklerim bu kadar olsun.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum eski dostum.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Sağ olun.